Günaydın arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine bir iş günü. Bayram tatiliyle ara tatiller. Bayağı bir tatil oldu. Kaldığımız yerden çalışmaya devam yine. Güzel bir gün. Hava kapalı gibi ama esiyor. Gene sıcak olacak. Burası Çayyolu, Alaçatlı. Yemyeşil olmuş burası. En son geldiğimde yapraklar daha küçüktü, çiçekti. Çok çabuk büyüyor yapraklar. Tertemiz havası var. Çalıştığım eve doğru yürüyorum. Burası komple villalardan oluşuyor. Güzel bir yer. Büyük bir site. Ayvalar çiçek. Sarmaşıklarını güzel açmış. Mor mor. Çok güzel kokuyorlar. Su patlamış galiba. Siteye köpek girmiş. Bu köpek sitenin maskotu. Gel. Gel. Burada bakıyorlar buna. Çok akıllı bu. Avuk. Ne haber? <laughs> Sitenin köpeği. Dışarıya çıkıyor, dönüyor, dolaşıyor, geri siteye giriyor. Bu da sokak köpeği herhalde. Nereden girdin sen? Ürkek ve korkak.
Harika. Ağaçlar da çiçek bazıları. Merdivenlere çıkmak çok yoruyor insanı. Böyle. Girdiğim güvenlik kapısı orada. Yukarıya doğru çıkıyorum. Ne kadar güzeller. Oh, harika kokuyor. Bir tane alayım. Oh, mis gibi. Komple sarmaşık. İşte çalıştığım ev. Villa. Max nerede? Max! Max beni her gün karşılıyor kapıda. Max. Hayır, hayır. Ne yapıyor oğlum? <laughs>